İsmim Ali Dönmez. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Karacahisar doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Karacahisar'da tamamladım. Ee, çiftçi çocuğuyum. Aileden çiftçilikten gelmeyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Gazi Osman Paşa Üniversitesi Ziraat Fakültesini kazandım. iki bin iki yılında, e, ziraat mühendisi olarak mezun oldum. iki bin iki yılından iki bin altı yılına kadar, e, burada aile işletmesi kurmak için, e, mücadele ettik, çiftlik kurduk. E, İPARD kapsamında dokuzuncu çağrı döneminde proje hazırlayarak yüz yirmi baş kapasiteli süt sığırcılığı projesini yaptım. iki bin iki yılından bu yana çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşmaktayım. E, T K D K desteklemelerinden Nevşehir İl Koordinatörlüğü'nün bütün köy, kasaba ve ilçelerde yapmış olduğu bilgilendirme toplantılarından haberdar olarak toplantılara katıldım. O toplantılar sonucunda il koordinatörlüğüne giderek, e, geniş kapsamlı bilgi aldım. Proje hazırlama ve değerlendirme noktasında, nasıl hazırlanacağı noktasında daha sonra proje yapmaya karar verdim. Bu şekilde, e, projelendirerek işe başlamış olduk. Proje hazırlama noktasında, e, kendim ziraat mühendisi olduğum için, e, kurumun vermiş olduğu üç günlük eğitim vardı proje hazırlama konusunda. O eğitimlere katıldım. Eğitimlere katıldıktan sonra kendi projemi kendim hazırladım. E, danışmanlık hizmetlerinden faydalanmadım. Yani dışarıdan danışmanlık hizmeti satın almadım. Tamamen, e, kendi özbenliğimle yaptığım bir proje. dokuzuncu çağrı dönemi olduğu için Nevşehir'de ilkti. E, kurumla beraber bu işi, e, uzun bir süreç oldu. O süreçte beraber hareket ettik. Takıldığım noktalarda sağ olsun kurumdaki arkadaşlar çok destek verdiler. E, her noktada aşama aşama gittik. E, lotlar halinde projemizi hazırladık. E, arkasından projeyi kuruma sunduğumuzda değerlendirme aşamasından geçtikten sonra projemiz kabul oldu. E, biz de, e, iki bin on üç yılının yedinci ayında inşaat aşamasına geçtik. E, inşaat aşaması da Nevşehir'de biraz sıkıntılı geçti. Çünkü böyle bir tesis olmadığı için gerek çalışan ustalar noktasında gerek müteahhitlik noktasında, e, sürekli dışarıdan, e, resimler, bilgisayardan gösteriler yaparak, e, onlara anlattım, gösterdim. Bu şekilde projeyi güzel bir sonuçlandırmaya götürdük. E, arkasından ödeme dosyasına geçtik. Ödeme dosyasında da, e, malum tamamen muhasebe verileri olduğu için evraklar, yapılan işlemlerin resmi boyuta inmesi noktasında çalışmalar yaptık. Güzel bir proje oldu. E, zordu ama zevkliydi. E, zaten bu tür projelerde başarılabilmek için, e, sevmeniz gerekiyor, istekli olmanız gerekiyor. Yani sadece kurumdan ben hibe alayım, hibeyle bu işi yapayım anlamında değil. Bu işin geleceği olduğu için, hayvancılığı da biz çocukluktan beri bu işin içerisinde olduğumuz için ben severek yaptım. Ee, iyi olduğunu da düşünüyorum. Ee, inşallah bundan sonraki süreçte de böyle projeler de olursa, e, hem kendi adıma hem başkalarının adına da yardımcı olmak isterim, değerlendirmek isterim.
İşletmem Karacahisar'da kurulu, yaklaşık yirmi iki dekar arazi üzerine yüz yirmi baş kapasiteli süt sığırcılığı projesi. E, toplam e, sürü projeksiyonu iki yüz doksan altı baş. Toplamda buzağı genç hayvanlarla birlikte. E, yüz yirmi baş şu anda işletmemde sağmal hayvanım var. E, ileriye dönük. Kaba yem üretimini tamamen e, yüzde seksen seksen beşini kendim sağlıyorum. Alet ekipman altyapı e, tamamıyla oluştu. E, ondan yana bir sıkıntım kalmadı. E, diğer kesif yemi de zaten aylık geliyor. Hayvan bakım besleme ile ilgili şu anda çok fazla problem yaşamıyorum. E, işletmede projeli olduğu için Avrupa Birliği standartlarında olduğundan e, ufak tefek bir altyapı eksiklikleri var. Onlar da zamanla giderilecek eksiklikler. Ama son derece memnunum. E, çünkü bu bölgede olmayan bir tesis. E, hiçbir zaman böyle bir örnek projelere gidip bakmıştık ama Nevşehir'de yerinde görememiştik. E, güzel olduğunu düşünüyorum. E, bize de arayanlar, soranlar olduğunda örnek olarak gösterebileceğimiz bir proje diyebilirim. Yatırımcılara e, önerim olacak. Şöyle ki e, bu iş tamamen küçüklükten e, severek, benimseyerek yapılması gereken bir iş. Sadece kurumdan hibe alırım ya da işte ben çok para kazanırım anlamında girilmemesi gerekiyor. Çünkü hayvancılığın cumartesi, pazarı, düğünü, bayramı yok. E, halk arasında bir söz vardır. Düğününde oynatmaz, ölünde ağlatmaz diye. O yüzden hayvancılığın içerisinde gelen kişi olursa daha çok başarılı olur. Ama sektörün dışından geldikleri zaman e, başarı oranları düşüyor. Çünkü ana temel e, hayvanı sevmek gerekiyor. O kokusunu hissetmek gerekiyor. Bunu sevmeyen, hissedemeyen kişi hayvancılıkta çok başarılı olacağını düşünmüyorum. E, T K D K Nevşehir İl Koordinatörlüğü olarak başta koordinatörümüz Murat Bey olmak üzere ve bütün ekibine e, her zaman teşekkürü bir borç bilirim. Ne zaman sıkıştığımızda, e, teknik anlamda soru sorduğumuzda her zaman yardımcı oldular. E, hakikaten e, değerlendirme noktasında da yön verdiler. E, o yüzden e, bütün kurum çalışanlarının hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine böyle bir proje olsa e, yine hazırlamak isterim. Yine koordinatörlükle zaten e, sürekli irtibat halindeyiz. E, yerinde kontrol devamlı geliyor, bakıyor proje değerlendirme noktasında da. Şu anda sıkıntımız yok diyebilirim.